Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz'ın da katıldığı törende Ankara Fen Lisesi'nin öğrencileri değişen müfredata tepki gösterdi. Öğrenciler bu müfredatı hangi ilkelere, hangi gerekliliklere göre değiştirmişler biz anlayamadık. Açıp baktık, okuduk. Mesela evrim teorisi yok yeni programda. Biz evrimi okuduk. Bundan sonraki nesiller için üzgünüz. Okulda evrimi görmeyeceksek neden fen okuyoruz? O zaman programlardan fen dersini, biyolojiyi, fiziği, kimyayı da kaldırsınlar dediler.
Kardeşim bak, fizik, kimya, fen bunlar bilimdir.
Tabii.
Ama Darwinizm kainatın yaratılışını tamamen tesadüflerle açıklayan bir pagan dinidir. Eski bir Sümer, Hitit dinidir. Eski Yunan dinidir. Yani putperest bir inançtır. Putperest inancın devlet okullarında okutulmasını şöyle kabul edebiliriz, tarih bilgisi olarak kabul edebiliriz. Fakat bilimsel cevabı verilmek şartıyla. Yani nasıl? Paleontolojik deliller sergilenir. Mesela paleontoloji bir bilimdir. Fosil bilim. Fosiller bütün okullarda sergilenir. Bu olur. Proteinin yapısını açıklarsın. Biyoloji bilimi içerisinde bu olur. Ama o putperest dini sen getirip bana bilimsel bir gerçekliğe sunmaya kalkarsan bu olmaz. Olmaz, küçük düşersin sonra. Bak, kainatın oluşumunu, insanların oluşumunu, hayvanların oluşumunu, bitkilerin oluşumunu, bütün bu meyve çeşitleri işte portakal, elma, muz, mandalina, aklına ne gelirse hepsini tesadüflerle açıklıyor bu teori. Baştan sona tesadüf. Bunun bilimle alakası ne ya? Yani tesadüften bilim olur mu? Bilimden de tesadüf olmaz. Onun için bu gençler boşa çırpınmasınlar. Ayrıca ellerinde bir delil varsa, madem fen lisesinde okumuşlar, öğrendik diyorsunuz, güzel. E, öğrendiğiniz bilgiyi bize gönderin şu an. Yayınlayalım. Evrim teorisini ispat eden herhangi bir delil varsa, o fin, fen lisesi öğrencilerinden kim varsa orada öğrencilerine, ben hepsine birer, bir, birer trilyon vereceğim her birine. Kaç öğrenci varsa orada. Ama bana bir tane delil gönderecekler. Yani evrimin olduğuna dair bir tane delil. E, olmayan bir şeyi niye anlatıyorsunuz ya? Bunları herhalde bu eskilerden dedeler var böyle. kırk sekiz kiloya düşmüş falan tipler. Konuşmaktan aciz. Takılmış kalmış evrime. Onlar teşvik etmişti böyle konuşma yapın falan diye. E, öğrenciler ben buraya davet edeyim gelsinler. Fen, fen lisesi öğrenci hepsini buraya oturtalım. E, soru sorayım bakayım ne biliyorlar. Hiçbir şey bilmediklerini göreceğiz. Evrimle ilgili hiçbir bilgileri yok. Tamamen ideolojik.